Kabir azabından kurtulmak için. Sual: Kabirde azap var mıdır? Eğer kabirde varsa bu azaptan korunmak, kurtulmak için ne veya neler yapmalıdır? Cevap: İslam alimlerinin büyüklerinden olan İmam-ı Rabbani Hazretleri konuyla alakalı olarak buyuruyor ki, kabirde azap yapılacağı sahih ve meşhur hadislerle, hatta Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle bildirilmiştir. Ölülerin hali, dünyadaki dirilerin hayatı gibi değildir. Dünyanın nizamı için buradaki hayatta hem his hem de istekle, iradeyle hareket vardır. Kabir hayatında ölülerin azap ve acı duymaları için yalnız hissetmeleri yetişir. Kabirde ruhun bedene bağlanması, diri iken bağlanmasının yarısı kadardır. İşte bunun için ölüler azabı duydukları halde hareket etmez ve kıpırdayamazlar.
Kabir azabı rüya gibi değildir. Kabir azabı, azabın görüntüsü değil, azabın kendisidir. Kabir azabı ahiret azaplarındandır. Dünya azapları ahiret azapları yanında hiç kalır. Eğer ahiret azaplarından bir kıvılcım dünyaya gelse her şeyi yakar, yok eder. Peygamber Efendimiz kabir hayatı hakkında, kabir, dünya konaklarının sonu, ahiret menzillerinin ilki olup ya cennet bahçelerinden bir bahçe yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurmuşlardır. Kabir ehli de acı ve zahmet çektiği için Peygamber Efendimiz ölünün kemiklerini kırmayı yasaklamıştır. Kabrin üstüne oturan bir kimseye, ölüye kabirlerinde eza etmeyiniz. Diriler evlerinde elem, zahmet duyup hissettikleri gibi ölü de kabrinde öylece elem ve eza duyar buyurmuşlardır.
Meyyit kabre konulunca ne kadar salih, iyi kimse olsa da kabir onu sıkar. Sa'd bin Muaz Hazretleri, Eshab-ı Kiram'dan sayısız fazilet ve kerametler sahibi bir zat idi. Hatta vefat edince Arş-ı Rahman onun için titremişti. Buna rağmen kabre konulduğunda toprak onu sıktı. Peygamber Efendimiz, toprak Sa'd bin Muaz'ı öyle sıktı ki iki tarafındaki kemikler birbirine geçti buyurarak haber verdi. Kabir, Eshab-ı Kiram'a böyle olursa acaba bize nasıl olur? Ya bir de imansız ölenlerin hali nice olur? Ebu'l-Leysi Semerkandi Hazretleri buyuruyor ki, kabir azabından kurtulmak isteyen namaza devam etmeli, sadaka vermeli, Kur'an-ı Kerim okumalı, Allahü Teala'yı çok tesbih etmeli, hainlikten, dedikodudan ve üzerine idrar sıçratmaktan kaçmalıdır.